Tatlı Masallar kanalına hoş geldiniz. Güneş pırıl pırıl parlıyordu. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor, bahçede güzel bir esinti hissediliyordu. Efe topuyla oynarken babası çiçekleri suluyordu. Efe topu bırakıp babasına seslendi.
Baba, hadi gel top oynayalım.
Babası sulama kabını yerine koydu, Efe'ye gülümseyerek döndü.
Oynarız oğlum ama namaz vakti geldi. Önce abdest alıp namaz kılmalıyım. Namazdan sonra oynarız.
Dedi. Efe, uzun zamandır aklını kurcalayan soruyu sormak için doğru zaman olduğunu düşündü.
Baba, namazdan önce abdest almak şart mı? Neden abdest alıyoruz?
Babası Efe'nin yanına yaklaştı ve gülümseyerek anlatmaya başladı.
Güzel bir soru sordun oğlum. Abdest almak hem bedenimizi hem de ruhumuzu temizler. Sadece dışarıdan temiz görünmek yetmez. Ruhumuzun da temiz olması gerekir.
Efe merakla sordu. Ruhumuzu nasıl temizliyor? Babası tebessüm ederek anlatmaya başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir Müslüman abdest aldığında, yüzünü yıkadığında yüzüyle işlediği günahlar, ellerini yıkadığında elleriyle yaptığı hatalar, ayaklarını yıkadığında ayaklarıyla işlediği yanlışlar suyla birlikte akar gider. Yani abdest almak sadece bedenimizi değil, küçük hatalarımızı da temizler. Efe hayranlıkla babasını dinliyordu. Vay be, o zaman abdest almak sadece suyla yıkanmak değil, bizi daha iyi bir insan yapıyor, dedi heyecanla. Babası başını salladı. Evet oğlum, abdest almak bizi hem Allah'ın huzuruna hazırlayan hem de kalbimizi arındıran bir ibadettir. Ayrıca abdest alan bir insan her zaman daha temiz, daha huzurlu ve daha sağlıklı olur, dedi. Efe gülümsedi. O zaman ben de abdest almak istiyorum, dedi. Babası memnuniyetle başını salladı. Hadi o zaman birlikte abdest alalım, dedi. Baba oğul bahçedeki çeşmeye gittiler. Babası musluğu açtı ve suyun serinliğini hissetti. Önce niyet ediyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sonra ellerimizi bileklere kadar güzelce yıkıyoruz, dedi ve Efe'nin yapması için bekledi. Babası adım adım anlatarak devam etti. Şimdi ağzımıza üç kere su alıp çalkalıyoruz. Sonra burnumuza üç kere su çekip temizliyoruz. Ardından yüzümüzü üç kere yıkıyoruz.
Şimdi sağ kolumuzu dirseğe kadar üç kere, sonra sol kolumuzu dirseğe kadar üç kere yıkıyoruz. Başımızı mesediyoruz. Baş ve serçe parmaklarımızla kulaklarımızın içini ve dışını mesedip son olarak ayaklarımızı üç kere topuklarla birlikte yıkıyoruz. Efe dikkatle her adımı yaptı ama o kadar heyecanlıydı ki her tarafı su olmuştu. Üstü başı sırılsıklam halde babasına baktı. Babası onu görünce gülümsedi. Bu ilk denemeydi oğlum. Bir dahakine daha dikkatli ol. Suyu biraz daha tasarruflu kullanmalıyız ve abdest suyumuzun üzerimize gelmemesini sağlamalıyız, dedi. Efe, tamam baba diyerek sözlerine devam etti. Çok güzel bir histi babacığım. İçim ferahladı. Babası Efe'nin başını okşadı. Çünkü abdest bizi sadece bedenen değil, ruhen de temizler oğlum. Her abdest aldığında Allah'a daha yakın hissedersin, dedi. Efe mutlu bir şekilde başını salladı. O zaman hemen namazımızı da kılalım, sonra top oynayalım babacığım, dedi. Baba oğul birlikte içeriye yürüdüler. O gün Efe, abdestin ne kadar özel ve güzel bir ibadet olduğunu öğrenmişti. O günden sonra abdest almayı da namaz kılmayı da hiç ihmal etmedi. Tatlı Masallar kanalına abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.